İşte benim çiçeklerim. Bu sardunya. Yıllardır emektarım benim. Buraya da aloe veralarımı ektim ama biraz olmayacak gibi bunlar.
Anne.
İnşallah olurlar. Bunlar benim kaktüslerim. Bu kaktüsleri Ayaz'cığım bir dakika. Sadece böyle küçücüktü aldığımda. Bir taneden büyüdü, bu kadar üredi. Bunların hepsi bir kökten çıktı.
Bu küçücük, bu büyük büyük.
Hala da çoğaltıp çoğaltıp arkadaşlara veriyorum.
Bu da küçük. Bu da büyük. Bu da küçücük. Bu da küçücük büyük.
Burada da var aloe veralarım.
Küçücük büyük.
Bunları bilmiyorum nasıl bakacağım. Bunların suyu gitmeye başladı.
Bu küçücük büyük.
Ama bu da bir yandan burada filiz veriyor.
Küçücük.
Hoşuma gitti bu da benim.
Filiz.
İnşallah düzelir.
Ay Filiz mi verdin ona? Anne.
Evet aşkım.
O Filiz mi verdin ona?
Hı hı. Bu da kuyruklu.
Buna.
Yılan kaktüs mü diyorlar buna ne? İçeride de var bir saksım böyle. Bu da kaktüs.
Ben
<laughs>
Ben kaktüs değil, kaktüs.
Sen de kaktüssün. Çekil bakayım önümden şimdi.
Ay, kaktüs değil.
Bunlar da yengeciğimden aldım çiçekleri. Buraya ektim bunları. İnşallah tutacaklar. Bu da mum çiçeği. Bunları hep buraya ektim. Bunu da bir müşterim vermişti, bana hediye etmişti menekşem. İnşallah bu da ölmez, öldürmem. Ben hiç menekşe bakamıyorum çünkü. Ama buna böyle bakıyorum. Bunları şimdilik böyle bir saksıda topladım. Çünkü saksım yok. Böyle burada bir, iki, üç, dört kök çiçeğim var.
B, E,
İnşallah olurlar. Tutarlar inşallah. Buraya da kılıçlardan kalan parçaları atmaya kıyamadım. Tutuşturdum şuralara. Belki olur. Böyle. Şimdi geçiyoruz. Ha, burada da küçük kaktüslerim var. Bunları tepelerinden koparıp koparıp ekiyorum ben böyle. Hediye ediyorum arkadaşlara.
Anne orada da var, orada da.
Evet, burada da kaktüsüm var oğlum. Bir de benim burada Fethiye'den getirdiğim Japon şemsiyem var. Bunu böyle suya ters koyuyorsun.
Anne Japon
Böyle oluyor. Bu biraz çürümeye gitti ama umudum var olacak. Çünkü şuradan küçük bir işaret vermiş.
Su akıyor anne.
Su akıyor değil mi aşkım? Dur bakayım, bulamadım.
Anne Kaçtım anne.
Şuradan küçük küçük filizler vermeye başladı. Bence olacak.
Anne su akıyor.
He. Şurada.
Ben gittim.
Bunu böyle.
Bu tutarsa çok iyi olur. Fethiye hatırası diye saklarım. Gerçi bu çiçekten her yerde var. İstediğim yerden alırım.
İçeride de var, içeride de.
Göster bakayım içeridekileri bana. Hadi.
Şunlar, şunlar içeride vardı.
He.
Şu yandakiler.
Bu benim kulaklı kaktüsüm, kaynana dili. Bu da yengeciğimin verdiği. Buraya tutuşturdum, iliştirdim bunu da.
Şimdi bu.
İnşallah olur. Evet, burada da benim yılan kaktüsüm var. Çok böyle tomurcuklandı. Onları biraz seyretmeyi düşünüyorum. Yılbaşı çiçeği. Bu da yine çoğalttığım kaktüsüm. Bunlar da benim bambularım.
Bu.
İnşallah büyüyecekler, böyle Ayaz kadar olacaklar bambularım. Değil mi Ayaz?
Ama bunlar açıyor. Ay. Bunlar
Ellemiyoruz. Ellemiyoruz. Ellersek küser, açmaz.
anne.
Evet, bu tarafa geçiyoruz.
Ee, evet. Aa, anne bunu unuttuk, bunu unuttuk.
O kaktüs oğlum. Bu da benim küçücük de aldığımda büyüyor inşallah burada. Bunlar da böyle A yüz birden almıştım ben bunları.
Oo.
Bu da yengeciğimin verdiği çiçek. İnşallah tutar. Bunun tutmasını çok istiyorum ama birazcık küsmeye başladı. Neden bilmiyorum. Yani böyle inşallah tutar yani bunu. Aa, bir tane yılbaşı çiçeğim tutmamış. Bunu alıp çöpe atar mısın Ayaz'cığım?
Anne. Tamam.
Tamam, bir tane kılıç da buraya iliştirdim.
Anne.
Buraya da bol bol kılıçları iliştirdim.
Anne.
İnşallah olacak. Bir tanesi tutsa razıyım. Burada da aynı şekilde. Yılbaşı çiçeklerim var burada. Bunlar aslında çok büyük güzel bir çiçekti ama Ayaz kırdığı için üstüne top geldi. Ben de böyle parça parça ekmek zorunda kaldım bunları. Yoksa çok güzeldi. Ama bizim evimizde bir tane kaktüs var.
Anne nerede?
Böyle çiçek düşmanı kaktüs. Bir de bu çiçeğim var. Bunu da yıllar önce çalıştığım kafeden çalmıştım. Bir türlü ölmüyor ama büyümüyordu. Bunun dalları bir ara böyle yerlere değiyordu. Ama bunlara da Ayaz'ın elleri değdi. Sağ olsun mübarek elleri. Bu kadar çiçeklerim inşallah büyürler.
Anne. Nerede? Nerede kitaplısı?
Seviyorum. Gül tablası değil, çöpe götürüp atıyorsun. Bay bay.